Gel sen ne baba?
<laughs> Cerse değil la baba.
Sikerim onun bacağını sana kere. Şimdi şu kalsa var ya, 50 bin lira yapması lazım abi.
<laughs> Cerse mi atmış?
Gel lan.
Cerse mi?
Gel tabii.
<laughs> Anasını diyor. Anasına benzemiş kafası.
Ne anası dur ya. Anasına bak. Anası suyuna gelemez o. Öyle sana bak. Öyle ya.
Veterinerin attığı hangisi doğru?
He?
Veterinerin hangi tohumu doğru?
En güzel avlu şöyle var ya. Çapıklar üç tane daha orada.
Hmm, aynen.
O çocuk çok iyi. Ben eskiden ona gidiyorum da.
Orada el değiştirdi sonra baba.
Öyle mi değiştirdi?
Hmm. Sonra el değiştirdi de Parangöl'e tohum atıyor adam.
Yarın buraya dökülecek bu. Biliyor musun? Mallar bahçede her zaman buraya dökülmesi lazım. O tahtalardan vurması lazım.
Ben dökerim.
Şu kum orada. Odunun yanında.
Sabahtan gece dök.
Heh. Buraya yapılması lazım.
Bak adam Cerse tohum atmış ha. Bak.
Gel sen ne bu?
<laughs>
Hiç öyle. Tövbe yarabbim. Ne lan? 50 bin lira yapması lazım şu durması buraya.
Oğlum sen Cerse misin?
Ne bu?
<laughs>
Valla. Bir şey anlamıyorum ben bundan.